Günaydın arkadaşlar. Şu anda saat 8-9 civarlarında yeni uyandım. Ben de dedim video çekeyim bugün. Hazırlandım dün akşamdan, işte bugün video çekeceğim. Yani Nisan tatilinde neler yaptığımı göstereceğim size. Burada da bir tane fil, burada da bir tane arı kardeşimiz var. Aramaya sizi selamlıyor, onlar da videoda çıkmak istedi. Arkadaşlar işte bugün size böyle bir şey yapacağım. Oruç tutmuyorum çünkü bugün aşı vurulacağım saat 6'da. 3. aşıma geçtik arkadaşlar. Onu vurulacağım. Bu sebepten dolayı birkaç yiyecek var. Ondan dolayı oruç olup da hassas olanlar videoyu geçebilir ya da oruç olup da yine izleyeceğim diyenler de izleyebilir. Yani bir günümü göstereceğim kısacası. O zaman hazırlanayım bir de. Hadi geçelim.
Mutfağa geldim. Şu anda üstümü falan değiştirdim. Şöyle yeşil bir buradan böyle fermuarlı bir kazak giydim. Bugün de yağmurlu hava. Gerçekten hiç yağmur yağacağını düşünmüyordum. Dün akşam biraz yorucuydu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Odamı falan biraz düzelttim. İşte oraları falan hallettikten sonra da buraya geçtim ve tabii şanssızlıklar devam ediyor. Şuradaki kulpu görüyor musunuz bilmiyorum. Kırdım az önce, elimde kaldı tabak alayım derken. Öyle bir şanssızlık yaşadık. Şu anda ne kahvaltı hazırlayacağım işte birkaç bir şeyler, yani ağır olmasa da bir şeyler yemeye çalışacağım. Uzun zamandır kahvaltı yapamayan bir insanım. Çünkü okula giderken ne okulda yemek yiyorum ne de eve gelince pek hani kahvaltının bir saati var bence. Hani öğlen ya da akşam yapılan pek kahvaltı sabahki kadar verimli olmuyor. Uzun zamandır sabah kahvaltısı yapmıyorum ve gerçekten de çok özledim. Bir şeyler hazırlayacağım kendime, bir şeyler yiyeceğim. Yani bugün de baya dolu dolu bir gün geçireceğiz sizinle. Bu arada kanalıma abone değilseniz hemen abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Yani sizi seviyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimden de beni takip edin. O zaman ne yapalım? Hadi bir kahvaltı yapalım artık değil mi arkadaşlar? Bu arada aşı olacağım. Umarım bu 3. aşı da bana ağır gelmez. Evet, şu anda kahvaltımı hazırladım. Şöyle bir tabak hazırladım. İşte normal bir kahvaltı tabağı. Salatalık, domates, salam, yumurta, peynir. İki çeşit peynir koydum. Hangisini yerim bilmiyordum. Ondan sonra kızarmış ekmekler var burada. Burada da portakal suyu var. İşte normal hafif bir kahvaltı yapayım dedim. Az sonra tatlı da yiyebilirim. Şöyle de Nuran'ın hediye ettiği bir şey vardı. Onu buradan göstereyim. Nuran vermişti bana. Dolap süsü, bu dolaba asılıyor. Ömür abi bunu göster demişti.
Ben genellikle bir şeyler yerken YouTube ya da dizi olsun televizyondan bir şeyler bakmayı çok seviyorum ve bugün de Meryem Can'a bakmak istedim. Dün dizi bakmıştım. Bugün de Meryem Can'ın içeriklerini beğendiğim için ona bakıyorum. Gerçekten harika biri, YouTube'un kraliçesi. Çok iyi videoları var. Burada da onu izliyorum. Ve yemeğimi de çok yavaş ve uzun sürede yiyorum. Yarım saatte falan yiyorum.
Ve kahvaltımı en sonunda artık yaptım arkadaşlar. Meryem Can'ın bir videosunu, bir serisini daha izledim. Bu arada benim gerçekten de hani sevdiğim bir YouTuber ve şu anda da odamdayım. Bu benim gardırobum. Dün gardırop konusunda bayağı mağduriyet yaşadım. Çünkü şöyle bir olay oldu. Bu dolap çöktü hani kıyafet. Aslında o kadar kıyafet yok. Şu aralara da sıkışanlar var. O kadar yok arkadaşlar. Aslında çökürtecek kadar yok. Hani çökertecek kadar. Yani neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Ceketlerimi buraya asmıyorum, montlarımı. Sadece buraya pantolon, eşofman, bir de üzerime giydiğim kazakları asıyorum ve zaten bunlar bir iki hafta sonra kaldırılacak artık. Biliyorsunuz ki artık yaz geliyor. Hani yazın da bunları giyemeyeceğimize göre onlardan dolayı ben bunları kaldıracağım. Aşağıda kitaplarım var. Az sonra onları da ayrıntılı göstereceğim size. Burada test kitaplarım, ders kitaplarım var. Karşıda da okuduğum kitapları renk sırasına göre sıraladım. Biraz takıntılıyım renklere göre. Bunları da öyle yapmak istedim ama pantolon kazak diye bile ayıramadım. Kazakları bir tarafa yapmak isterdim pantolonları ama en kısa sürede şu gardırop bir değişecek zaten. O bir kesin. Mum yaktım bu arada kenarda. Onlar var. Üzerimdekiler falan var aslında. Bence ya bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama ben biraz daha fazla kıyafet seviyorum ve bunların bana az geldiğini düşünüyorum ama diğer sene artık biraz daha fazla çeşit alırım diye düşünüyorum. Ceketler çok fazla. Ceketlerin ben neden bu kadar fazla olduğunu ben de biliyorum. Baya birikti. Özellikle bu sene ala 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 ceketlerim birikti. Yani böyle bir gardırobum. Öncelikle şurayı nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Şu anda mum da kadraja girdi. Şu kitaplarım var. Böyle gidiyor kitaplar. Şöyle ayırdım ben. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, edebiyat, İngilizce böyle sırasıyla hepsini ayarladım. Mesela kaynaklarını, ders kitaplarını hepsini ayarladım. Defterleri de şuralara koydum. Yani en azından şimdi okuma kitaplarını, çalışma kitaplarımı aynı yere koyarsam karışıyordu ya da branşlara ayırdım. Bir de branşlara ayırınca daha rahat bulunuyor artık kitaplarım. Onları da böyle yapmak istedim. Hani ben bile burada oda vlog gibi bir şey yaptım kısacası. Tam oda vlogu sayılmaz ama hani şöyle kısaca bir kıyafetlerimi bile bunları göstereyim dedim. Şimdi size bir de bunları gösterdikten sonra renk sırasına göre ayarladıklarımı göstereyim. Ben mumları çok seviyorum bu arada. Burada da gördüğünüz gibi yakayım dedim videoda da. O zaman size diğer kitaplarımı da göstereyim. Öncelikle gördüğünüz gibi hani size renk sırasına göre yaptığımı söylemiştim. Şöyle maviler böyle lacivertlere doğru gidiyor. Daha sonra yeşiller, turuncular, kırmızılar böyle gidiyor. Buralarda beyaz tonları, krem tonları falan, mor tonları, sarı tonları. Neden böyle bir, burada pembe biraz şey var. Burada tek siyah olduğu için öyle en uca koydum. Neden böyle bir şey yaptın dersen gerçekten çok seviyorum buraya bakınca. Böyle renk uyumu olduğu için renk uyumu olan her şeye çok bayılıyorum ben. Böyle de bir takıntım var işte.
Bunu diğer videoda da göstermiştim. Şöyle biraz ayrıntılı göstereyim hatta. Bunu yazın Nuran burada, ben burada çekilmiştik. Yine buralarda da aynı şekilde. Bu beni ilk takip edenler hatırlar mı bilmiyorum ama bu benim ilk profil fotoğrafımdı. YouTube'a başladığım. Burada LGS'ye daha yeni girmemiştim bile. Böyle de odamda bu var. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkamda çilek var, balığım. Dediğim gibi videoda söylemiştim, diğer videonun Nuran'ın videosunda. Balığım çilek. Gördüğünüz gibi o da arkada. Onu da videoda çıkarayım dedim. Sipariş ettim ayakkabılı. Sipariş ettim, ayakkabılık gelmişti. Dün ben de şey oldu, videoda göstereyim dedim. Paketini açmıştım, denedim, yapamadım. Umarım şimdi yaparım. Arkada da bir roman havası. Oynamak istiyorum ama şu anda video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben buralarda şeyleri yaptım. Ayakkabılık maalesef olmadı. Çok denedim ben de, en sonunda pes ettim artık. Denemeyi bıraktım. Daha sonra gördünüz zaten. Şimdi diğer tarafı göstereceğim size. Balkonda bizim gardırop vardı eskiden giyinme odasında. Ben artık o gardırobu değiştirdik. Biz bu gardırobu değiştirdiğimizden eski parçaları da ben kış ayında olduğumuz için küçük balkonumuza koydum. Bu sebepten dolayı balkon çok doldu ve havalar da malum ısınıyor artık. Dedim ki oradan çıkarayım bunları dedim. O zaman şimdi oraya geçeceğiz zaten. Orada birazcık düzeltmeler yapacağım. Ve daha sonra öğle yemeği yeriz. Videoyu da kapatırım daha sonra. Bugün sabahtan beri sabahın 9. Saat şu anda kaç? Saat şu anda 11:33 arkadaşlar. Saat 11:33 ve şu anda da o tarafa doğru geçeceğiz. İşte oraya gideceğiz. Ve halledeceğiz yani işlerimizi. Başka da bir şey kalmayacak. Hani bir de tatlı yeriz artık üzerine. Bir keyfini çıkarırız. Oraya göstereyim size, bir şok olun. Evet arkadaşlar, bir tane burada Nuran buldum. Arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun? Kanala abone olun diyor. O zaman el salla, hadi görüşürüz de. İşte bir adet Nuran arkadaşlar, bir adet de Mühim'in burada. Arkadaşlar şu anda arttı. Şu anda gördüğünüz gibi fazla geride duruyorum. Şöyle bakar mısınız dışarı? Arabanın üstüne bakın. Yerler falan çok kötü şu anda. Dışarı çıkamıyorum, elime dolu geliyor. Çok kötü. Şöyle. Hokus. Hokus. Ve şu anda bitti arkadaşlar. Şöyle yaptım. En sonunda bayağı uğraştım ama en sonunda bitti yani. Dolu falan, yağmur da yağdı.
Evet arkadaşlar, artık şu anda bugünü bitirmeye başlıyoruz ve öğle yemeğim güllaç, çağla, fındık, portakal suyum var. Bugün bayağı gerçekten Nisan haftasında nasıl geçiyor diye böyle bir video çekmiştim ve gerçekten de çok yoruldum. Hala da yorgunum. Şu anda bilgisayar açtım. Az sonra montaj falan yapacağım, işte onları bitireceğim. Bugün bayağı yoruldum. Matematik projesinin son günü pazartesi 18 Nisan'da bitecek. Bu sebepten dolayı da o gün onu vereceğim. Matematiğimi geliştirmem lazım. Ona çalışacağım. Yani bugün dolu falan yağdı. Bayağı gün içinde bir sürü şeyler yaptık. Artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada istediğiniz video varsa da yorumlara yazın. Biz yapalım. Siz isteyin, biz yapalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun.